Arkadaşlar bugün sizinle pizza yapacağız. Hadi bakalım. Ver bakayım bana. Hani kaç? Bir mi? Şimdi ilk önce şöyle yaparız. Pizzalarımız burada. Azar azar bir kaşar koyalım. İkisi de benim olacak. Bu buz gibi. Oha. Şunu da koyayım. Oh, şöyle bir elim var ya. Oh, elim dondu. Şu ana kadar elim dondu. Hamurlarımızı böyle yaptık. Şimdi sucuk katarım. Alırım şu kadar sucuk. Ay. Oha, ikili. Kop. Şimdi öbürünü takarım. Şuna biraz daha mı kaşar atayım? At. Şunu da şuraya koyarım. Çok güzel bir tarif yapayım. Şimdi mısır koyarım. Ya da biberi koyarım. Biber daha güzel. Bu kocaman mı biraz? Bu büyük. Şey. Ne diyorum ya? Şunu şöyle koyarım. Şunu da biraz daha koyarım. Bu biraz yaklaşık bir sürü video eder. Koy koy. Şimdi mısırlarımızı koyarım. Heh, güzelmiş ha. Oh mis gibi. Oh canıma değsin. Oh. Şimdi biraz daha koyarım. Şimdi bir üst daha yapıyoruz. Mis gibi. Şimdi biraz bol atarım.
Oh. Bol bol atarım. Oh. Siz bölünürsünüz değil mi? Şimdi bunu da atayım. Şimdi tam. Şimdi biraz sonra yeriz. Fırına atıyoruz. Ve bye bye. İyi.